Herkese tekrar merhaba. Diziler bölümünde kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Dizileri anlatmıştık. Ne olduğundan kısaca bahsedelim. E, diziler şuydu arkadaşlar. Biz bir e, değişkende beş rakamını tutmak istemiştik ama beşin yanında başka rakamlar tutmak istediğimiz zaman e, değişkenler buna izin vermiyordu. Bu yapıları da diziler destekliyordu arkadaşlar. İçinde aynı tip e, verilerle e, ortak bir isimle anılan bir değişken topluluğuydu arkadaşlar ve indeks numaraları vardı. Dizilerin indeks numaraları da dizi elemanlarına ulaşmamız için kullanılan rakamlardı arkadaşlar. Mesela şöyle bir dizi tanımlanmış. Dizinin elemanları burada ve sıfırıncı indeks değerinde on yedi nolu dizi elemanı oturuyor arkadaşlar. bir nolu indekste de yirmi üç nolu diye devam ediyor demiştik. İndeks değeri her zaman sıfırdan başladığını aklımızın bir köşesine kazıyalım. Çünkü e, devam eden bölümlerde indeks numaraları çok önemli olacak arkadaşlar. Şimdi dizilere değer atamayla başlayalım arkadaşlar. Bir öncekinde primitif yani ilkel dizi dediğimiz yöntemle diziye eleman at-, atamıştık. Şimdi de dizi indeks numaralarına eleman atayalım arkadaşlar. Hemen sayılar diye bir dizi oluşturalım birlikte. Affedersiniz, şöyle sayılar diyelim. Ve dört elemanlı bir dizi oluşturalım arkadaşlar. iki izin verdi ama biz dört oluşturalım. Şimdi ne dedik arkadaşlar? Biz integer veri tipinde bir dizi oluşturacağım dedim. Tanıtıyorum dedim. Represent ediyorum. Sayılar adını verdiğim ve bu dizim dört eleman tutacak diyorum arkadaşlar. Şimdi dizime de eleman atamasını nasıl yapacağımı göstereceğim. Sayılar diyorum. Bakın arkadaşlar, yapay zeka zaten bana sıfırıncı indeksten başlatıyor arkadaşlar. Bakın birden değil. Tab'a bastığım zaman sıfır indekse bir rakam atıyorum. Mesela on değerini atadım. Peki şu, şu ifade ne arkadaşlar? Sayılar köşeli parantez içerisinde sıfır. Bu dizi elemanlarımızın, atayacağımız elemanlarımızın ilkinin bulunduğu değerdir arkadaşlar. Yani biz şu dizide E R R olan dizideki on yedi yerine biz onu atıyoruz ve dört elemandan oluşacak. Bir nolu indekse, indekse, indise yirmiye atadı. ikiye otuzu, yine üçü de biz at, son, sonunu biz atayalım arkadaşlar. Sayılar üç diyelim. Eşittir. Bu da elli olsun arkadaşlar. Peki arkadaşlar, şimdi biz ne yaptık? Sayılar dizim on, yirmi, otuz ve elli değerlerini tutuyor. Bakın sayılar dizimi çağırdığım zaman dört tane elemanı var. Ama sayılar dizimin, sayılar dizimin atıyorum üçüncü elemanını çağırdığım zaman bana elli gelecek arkadaşlar. Diziler bu aslında temelde bu işe yarar. Peki Ben dizimin bütün elemanlarını sırasıyla bir döngüyle yazdırmak istersem nasıl bir yöntem kullanacağım? Burada da length diye bir uzunluk dediğimiz, dizi uzunluğu kadar dön dediğimiz bir for çeşidi var arkadaşlar. Buraya kadar bilmediğimiz bir şey yok. Integer i eşittir sıfırdan başlasın. I zaten bizim döngü değişkenimizdi. Peki sayılar nokta length dediğimiz ne arkadaşlar? Sayıların uzunluğu kadar. Bizim sayılar dizimiz kaç uzunluğa sahip? bir, iki, üç, dört. dört kere, yani dörtten küçük olsun i. Yani sıfır, bir, iki, üç, dördü dönmeyecek arkadaşlar. dörde kadar dönecek ve dört kere dönmüş olacak arkadaşlar. Oradaki ayrıntıyı kaçırmayın, çok önemli. Ve sayılarımın şöyle console write line içine sayılarımın, sayılar dizimin eğer e, herhangi bir indeks numarasını yazdırmak istiyorsak onu veririz ama e, döngüyü aldığımız için zaten biz tamamını yazdırmak istiyoruz. Döngü içerisinde de şunu verdim arkadaşlar. Console nokta readline da verelim. Hemen kısaca bir anlatalım şöyle. Arkadaşlar şu ne demek? Ben bunu anlarken yani şu an çok basit temel düzeyde anlatıyorum ama tabi ilerleyen bölümlerde daha üst düzey anlatımlara geçeceğiz. Şu an bilmediğimiz birçok konu olduğu için daha basit de dönüyoruz. Şunu anlamak benim için uzun sürmüştü. Bu, bu şu demek. Sayıların o anki döngünün içinden gelen i değeri indeks numarası demek. Yani sıfırla başladı, döngü içine girdi. Sayılar sıfırıncı indeks, yani onu yazdıracak demektir arkadaşlar. Bir çalıştıralım. Bütün değerleri ekrana yazdırdığını görelim arkadaşlar. For döngüsüyle bütün indeks numaralarımızı tek tek yazdırdık. Arkadaşlar bakın dört değer yazdırdı zaten. Sıfırdan başladı. İ'yi sıfırdan başladık döngüde. Hemen breakpoint'te de kısaca görüp sonra diğer atama yöntemlerine de geçelim arkadaşlar. Şöyle dönelim kısaca. Bakın. Affedersin canım. Sonra dönelim. Bakın kaça geldi? İ eşittir sıfıra kadar geldi. Sıfır da içeriye giriyor arkadaşlar. Length, sayıların length'i dört arkadaşlar. Ne demiştik? dört tane zaten değeri vardı. Uzunluğu dörttü. dörtten sonra tekrar dönecek. dört kere dönecek demektir. E, i'yi arttırdı. İ'yi bir için deneyecek şimdi. Sayılar length'i koşulu sağladı. İçeri girdi. Bakın şurada bu sefer i'yi bir olarak aldı arkadaşlar. Ve şunu yazdıracak. yirmiyi yazdıracak. Hemen onu da görelim şurada. Bakın yirmi yazdırdı. Bu mantıkla çalışacak arkadaşlar. Döngüler, e, döngülerle birlikte e, diziler birlikte kullanılan aslında bir e, bizim için önemli bölümler. For each döngüsü de aynı şekilde dizilerle kullanacak arkadaşlar. E, bir sonraki derste de başka e, örneklerle, başka tiplerle e, dizi oluşturma ve e, dizi atamaları görelim arkadaşlar. Yazdırmalarını görelim. E, sonra da diğer bölümlere geçelim. Kendinize iyi bakın. Bu derslik bu kadar olsun. Tekrar bir sonraki derste görüşmek üzere.